Bazı arkadaşlarımız bizim e, yayınlarımızdan edinmek istiyorlar. Şimdi biz nereden başlayalım diye mesela sorular sorular geliyor. E, yani şimdi öncelikle bizim yayınlarımız iki bölüme ayrılıyor. Birinci bölümde bu işte e, doğada ve e, kaotik zamanlarda, yani bu şehirlerde yaşama, işte zor durumda kaldıysanız, doğaya çıkamayacaksanız, mesela şehirlerde kalma, e, şehirlerde yaşamanın da bazı tabii şeyleri var, e, yöntemleri var. Çünkü elinizin altında e, su olmayacak, kanalizasyon sistemi olmayacak, çöp sistemi olmayacak, başka başka şeyler olmayacak. E, işte güvenliğiniz belki de olmayacak, başka başka şeyler şeyler de meydana gelebilir. Haliyle yani sizin şehirde kalmanız bile aslına bakarsanız doğada kalmanızdan çok daha tehlikeli bir hale gelecek. Çünkü neden? E, toplu yaşanılan yerlerde haliyle yani hastalıkların çoğalması çok daha hızlıdır yani. Yani salgın hastalıklar meydana gelir. Suya erişemezsiniz, temizlik yapamazsınız. Ondan sonra kanalizasyon sisteminiz çalışmaz çünkü elektrikle çalışıyordur neticede. Elektrik giderse ne yapacaksınız? İletişim kaynaklarınız koparsa, mesela işte internetiniz giderse, ondan sonra işte mesela bu telefondur, şudur, budur giderse ve yani ilkel hayat şartlarına dönerseniz haliyle şehirde yaşamanızın da bir anlamı kalmadığı gibi çok daha ağır koşullarla yüzleşmek durumunda kalırsınız. Ama doğaya geçerseniz en azından atalarınızın yolu üzerine bir kamp hayatında e, mücadelenizi verirsiniz ve inşallah belli bir zaman sonra da e, daha sakin bir yaşama geçilir. Yani eskiden nasıl yaşanılıyordu? İşte insanlar hayvancılık yapıyordu. Ne bileyim tarımla uğraşıyordu. İşte belli başlı işleri yapıyorlardı. O şekilde yaşam sürdürülüyordu. Şimdi bir sürü meslek iş kolu çıktı, iş kolu çıktı. İnsan sayısı arttıkça iş bulma e, güçleşti. Ondan sonra yaşam keyfileşti vesaire yani. E, aslında bakarsanız e, şu anki yaşam tarzında çok daha çetin mücadele veriyorsunuz doğaya göre. Yani doğaya döndüğünüzde çok daha rahatlamış olduğunuzu da göreceksiniz. Şimdi onun için biz ilk etapta e, yaşamda kalma diyelim. Hani hem doğada hem e, şehirlerde yaşamda kalma üzerine bir takım yayınlar bir araya getirdik. Yabancı kaynaklardan tabii derlemeler yaptık. İşte çeşitli böyle web sitelerden e, düzenlemeler, ondan sonra çeşitli böyle e, dokümanlardan bu konularda işte araştırmalar yapıp e, dokümanlar hazırlayan insanların e, dokümanlarını da tabii ki kullanarak halka açık yani şeylerini, dokümanlarını kullanıp e, Türkçe'ye çevirdik.
Ondan sonra kendi tabii ki bir takım şeylerimiz vardı, hazırlıklarımız vardı. Benim yazdığım yayınlar falan vardı. Onları da tabii ki kattık. Ondan sonra haritalar bulduk. Ee, güzel böyle kullanışlı haritalar. Sonra ben başka haritalar hazırladım. Su basması, su basması haritalarını hazırladım. İşte mağara, Türkiye'nin mağaraları, mağaraları diye e, şeyleri e, klasörü hazırladım. Yani oturdum o mağaraların yani nerelerde olduğunu mesela uydu haritalarından e, resimlerini şey yaptım. Ekran görüntülerini aldım. O şekilde bir klasör oluşturdum. Her mağara için üç beş resim aldım yani. Vesaire. Yani bu şekilde biz e, şey yaptık. Yani bunu düzenledik. Evet. E, yaşamda kalma şeylerimiz var. Dokümanlarımız var. Haritalarımız var. Onun haricinde tabii ki yani nedir? Daha başka şeylerimiz var. Yani daha başka dokümanlarımız var. Bizim bu hazırlıklarımızla ilgili özellikle yani dokümanlar var. O dokümanları da tabii ki yani e, belli bir şey yaptım. Yani klasör haline getirdim. O klasörlerin de alt klasörleri var. Neticede yani bu şekilde bir hazırlık yaptık yani biz. Doküman hazırlıkları yaptık. Harita hazırlık, hazırlıkları yaptık. İşte e, bu yayın dediğimiz şeyler bu iki ana kısımdan oluşuyor. Birincisi benim e, yaptığım çalışmalara binaen, işte bu güvenli alan çalışmalarına binaen hazırlanan dokümanlar ve haritalar. İkincisi de yaşamda kalma üzerine e, şeyler, dokümanlar ve haritalar. İki kısımdır bunlar. Bunları da tabii ki yani ne yaptım? E, ben belirli paketler haline getirdim. O paketleri yani e, insanlara sundum ki yani artık e, ihtiyaçlarına binaen şey yapsınlar yani. Onlar seçip yani alsınlar diye, edinsinler diye. Şimdi tabii ki e, şeylerin içerisinde, en küçük paketin içerisinde bile e, harita var. İşte sizin yaşadığınız e, şehir hangisi ise veya e, gitmek istediğiniz, hani başka yere de e, bazıları gideceğini söylüyor. O şehrin haritasını e, paketin içerisinde veriyoruz. Hatta hatta ben normalde bir tane harita e, yaz, yazmış olduğum halde şeyde, hani e, paketin içeriğinde ne yapıyorum? İki tane, üç tane veriyorum. İşte mesela beş tane yazıyorsa işte yedi sekiz tane mesela veriyorum. İşte on tane yazıyorsa en büyük pakette, şimdi kaç tane hatırımda değil. Mesela yeri geliyor on beş tane veriyorum yani. Hani fazla fazla veriyorum yani insanlara. Hani şey değil, öyle eksik tam tam o, o, o adette değil. E ne yapıyor insanlar? İşte bu şeyleri, e, haritaları, yani güvenli alan şehir haritalarını şey yapıyorlar, kullanıyorlar yani.
E, yazıcıdan çıktısını alacaksınız, kenara koyacaksınız. E, size verdiğim dokümanları en kısa süre içerisinde kendi cihazlarınıza indireceksiniz. Yani telefon, telefona, tablete, bilgisayara, her neyse U S B belleklere yerleştirin. iki üç kopya alın. Çünkü te-, tekrar tekrar yani gönderme imkanı olmayabilir veya elektrik gidebilir, internet gidebilir. Gönderme imkanımız olmayabilir. O bakımdan tedbirinizi alacaksınız yani. iki üç farklı yere kopyalayacaksınız ve ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz dokümanların da yazıcı, yazıcı çıktısını alabilirsiniz. Yaz-, yazıcıdan çıktısını alın, kenara koyun. Hiçbir şey yapamıyorsanız cep telefonunuzun, e, cep telefonunuza bir flash bellek mutlaka takmışsınızdır. Veya harici olarak takılan bu U S B bellekler vardır. Cep telefonuna da giriyor. O T C deniliyor genelde onlara. O T C çıkışı olan, e, bir U S B bellek alın. Cep telefonunuza tak-, takabiliyorsunuz yani U S B bellekleri. Onun içine de atın. iki üç yere böyle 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 çoğaltın yani dokümanlarınızı. Ondan sonra, e, işte dediğimiz gibi haritaların, e, çıktısını alın. Ondan sonra bazı dokümanların, e, çıktısını alın. Alamıyorsanız bile en azından cep telefonunuzda mutlaka bulundurun. Yani günü geldiğinde en azından belli bir zamana kadar o, e, şeyi, dök-, dokümanları yani, e, elinizin altında tutabilirsiniz. İşte elektrikler gitmediği müddetçe, e, başka başka sıkıntılar gelmediği müddetçe kullanırsınız yani dokümanları. Evet, yani bizim şeylerimiz bunlar. Yani doküman dediğimiz şeyler bunlar. Küçük paket var dedik. Orta paket var, büyük paket var. E, tabii paket, e, paket, e, büyüdükçe, e, verdiğim yani doküman miktarı da artıyor. İşte küçük pakette bir tane harita demişim. İşte orta pakette üç tane demişim mesela yani. Büyük pakette beş tane mesela demişim. Yani şimdi tam olarak hatırlamıyorum kaçar adet söylediğimi ama fazla fazla veriyorum yani ben her zaman öyleyimdir. Fazla fazla veririm. Normalde bilgi en değerli metadır. En değerli metadır. Ama maalesef, e, yani birçok insan, e, bilginin ucuz olduğunu falan zannediyor. Aslında hiç alakası yok. Yani gerçek anlamda gerçek bilgiye bir ulaşmayı deneyin bakalım ne kadar pahalı olduğunu görürsünüz yani. O kadar pahalı ki anlatamam size. Neyse onu da geçelim. Dediğimiz gibi siz aklınızı karıştırmayın. Yani bir güven, e, güvenli alanlar çalışmam var. Bir de, e, yaşamda kalma çalışmalarım var. Kısa başlıklar olarak sundum. Bu iki, e, yayın, yayın türünden sizin ihtiyacınız olan şeyleri, yayınları ve haritaları ben tek, e, tek paketin içine koydum. Yani iki, iki yayın türünün, e, en elzem olanlarını, en, e, faydalı olanlarını, öncelikli olanlarını daha doğrusu öyle diyeyim, o daha doğru.
Paketlerin içerisine koydum ben zaten. Ha ne oldu? Büyük paket aldıkça daha fazla doküman alıyorsunuz, daha fazla harita alıyorsunuz, daha fazla materyale ulaşıyorsunuz. Yani olan bu. E şimdi birisi diyor ki ya ben e, işte daha büyük al- alıp daha fazla materyal elimin altında tutmak istiyorum. O zaman o ona göre alıyor. İşte mesela diyelim ki siz e, X şehrinde yaşıyorsunuz. İşte tamam hani bir iki tane harita diyelim verdik size. Ama e, başka başka şehirlerde tanıdıklarınız var veya oralara gitme ihtimaliniz var. Çok gezen tozan bir insansınız diyelim. İşte fazla harita almak istiyorsunuz. Ondan sonra fazla doküman elinizin altında olsun istiyorsunuz. E ona göre paket alırsınız yani. Ne olur? Daha fazla harita alırsınız. Daha fazla doküman olur, olur elinizin altında. Yani olan bu. Tekrar tekrar söyledim ama <laughs> işin şeyi bu yani. Ee, evet. Yani diyelim ki işte İstanbul'da oturuyorsunuz ama yarın öbür gün e, bir sıkıntı olduğu zaman illaki oradan çıkacaksınız. İşte nerelere git, gitme ihtimaliniz var? Atıyorum yani Eskişehir, Ankara, işte ne bileyim Antalya vesaire beş altı tane şehri, şehir var diyelim. Veya yedi sekiz tane şehir var. Akrabalarınız da var diyelim. Şimdi onlar için de mesela bir şeyler düşünüyorsunuz diyelim. Ona göre büyük paket alacaksınız. Ne olacak? Daha fazla harita gelecek size. Güvenli alan şehir haritası gelecek. Daha fazla doküman da gelecek tabii bununla, bununla birlikte. Yani işte mesela su basması haritaları, genel, genel su basması haritaları mesela gelecek. Mağaralar klasörü gelecek. Sağlık klasörü gelecek. Ondan sonra işte hiçbir şey elinizin altında yokken ne yapabilirsiniz diye bir klasör şey yaptım. Oluştur, oluşturdum. Onun içinde dokümanlar var bir sürü. Onlar mesela gelecek. Büyük paket aldığınızda böyle daha fazla şey geliyor yani elinizin altına. Olan biten bu. Ee, yani dediğimiz gibi iki farklı çalışma türünü paketlerin içerisine yerleştirdik. Belli dozlarda, belli miktarlarda. Öncelikli olan sizin alacağınız şey güvenli alan şehir haritasıdır. Neden? Çünkü bu şehir haritalarında basit olarak e, nerelerin güvenli olduğunu şey yaptık. E, basit çizimlerle ifade ettik. Bunları tabii ki nasıl yaptığımı ben de başka e, açıklamalarımda ifade ettim. Nedir? yirminin üzerinde harita türünü bir kenara koydum. İşte önemli konulara binaen yani hazırlanmış haritaları koydum. Bir de yirminin üzerinde afet türünü yani e, ele aldım. İkisini birleştirip ne yaptım? Haritaları meydana getirdim. Ama insanların çok fazla kafasını karıştırmamak için e, basit çizimlerle yani ifade ettim yani şeyleri, güvenli alanları. Siz güvenli alanlara bakacaksınız. Ondan sonra dokümanların içerisinde izahatları var. Ve videolarda da anlattım ben yani nedir, ne değildir, işte güvenli alan nedir, güvensiz alan nedir, işte orta güvenli alan nedir, az güvenli alan nedir vesaire yani. Bu tür şeyleri hep anlattım videolarda. Onları da izleyin. Onlardan da anlarsınız yani konuları. Ee, ihtiyacınız olan şey bu. Yani öncelikle bir paket.
Yani uğraşmayın diye paket hazırladım. Dediğim gibi güvenli alan, güvenli alanlarla ilgili çalışmama ait ve e, yaşamda kalmayla ilgili çalışmalara ait dokümanları, haritaları birleştirip paketlerin içine koyduk. Ha, paketlerin içinde de dediğimiz gibi daha fazla, yani paket büyüdükçe daha fazla materyal var. İşte haritası var. Ondan sonra dokümanları var vesaire, yani şey yapıyor. Giderek artıyor. Tek bir şehirde yaşıyorsanız, tek bir şehrin veya işte birkaç tane şehrin işte haritalarına erişmek sizin işinizi görüyorsa en küçük paketi alacaksınız. Evet, benim ailem biraz daha geniş bir çevrede, işte işte üç beş tane şehirde yaşayan akrabalarım var işte veya işte çoluğum çocuğum var, bilmem ne var, işte ben onları da düşünmek durumundayım diyorsanız orta paket alacaksınız. He, ben büyük düşünüyorum de, diyorsanız <laughs> şeyiniz büyükse, hani düşünceniz büyükse, çok geniş bir çevreye sahipseniz veya işte sürekli gezen tozan bir insansanız veya işte ya ben almışken tam alayım falan diye düşünüyorsanız o zaman en büyük paketi alacaksınız. Daha fazla harita, daha fazla doküman. Yani bu böyle. Yapacağınız şey bu. Umarım anlatabilmişimdir. Artık inşallah da bu sorular artık sorulmaz. Ee, şeyleri zaten ifade ettim. Küçük, orta, büyük vesaire bunları ifade ettim. Bir de şeylerimiz var. Ee, güvenli gü, şey pardon. Su basması haritaları iki türlüdür dedik. Bir genel genel haritalar, haritalar var. Bu paketler içerisinde olan o. Bir de özel haritalar var. Onlar da e, aşama aşama hani ne, hangi yeri ne kadar su basacağını gösteren daha detaylı haritalardır. Bunlar için özel yani şey aldık zaten, hizmet aldık yani. E, oralardan çıkarttık şeyleri, haritaları. E, bunları ayrıyeten alma durumunuz var. Onları soracaksınız yani bize. Onun haricinde başka başka şeyler var. İlaveten harita almak istiyorsanız onu da e, belirteceksiniz. E, biz de söyleyeceğiz. Yani başka şeyler olduğu zaman, paketler olduğu zaman e, veya işte özel ürünler şeyler olduğu zaman tabii ki onları da şey yapacağız. Yani söyleyeceğiz. Siz de artık e, kendi durumunuza göre talebini yaparsınız. Elimizden geldiğince e, çalışmalarımızı geniş tutmaya çalıştık ve üç dört aşama sonrasını düşünerek yaptık. Obalara ait e, şeyler, dokümanlar ayrıdır. Onu size söyleyeyim. Ayrıdır dediğim şudur. E, hemen hemen bütün dokümanları ve haritaları obalara katılanlara veriyoruz.
Yani obalara katılanlar bütün dokümanları, haritaları alıyorlar. Onların ayrıyetten bir doküman alma veya harita alma ihtiyacı kalmıyor. Fazlasıyla veriyorum zaten. Onun için e, yani obaya gelmek isteyen ekstra bir daha e, başka başka dokümanlar alma, haritalar alma gibi bir şeyle uğraşmasın, uğraşmasın yani. Onlara zaten fazlasının fazlasını veriyoruz. Yani böyle bir çalışmayı zaten norm, normalde kimse kimseye vermez. E, yani verse de zaten e, sağlam yani taleplerde bulunur. Evet, yani bu böyle.